Bitti beyler, bekleyin, az kaldı. Dayanın, ben dayanamadım. Gidiyorum ara, en azından siz dayanın mı? Oo, Lord Zeta kara listedesin kral. Elenenler kara listeye alınıyor arkadaşlar. Ve kara listedekiler yoga yayınına davet edilmiyor. Hadi bakayım, geçmiş olsun. Çok büyük fırsatı kaçırdın aslanım. Çok büyük fırsatı kaçırdın. Hey yavrum hey. Yoga yayınını kaçırdı yani. Yazık oldu. Hayır. Yüzde yetmiş dört. Ama hala sandalye bitmedi. Güzel, tamam, sandalye bitti. Ya yoga yayını dedim chat, daha ne diyeyim size, Allah Allah. Al işte, şu an temizliğin bitmesini iştahla beklemen için bir sebep daha verdim. Oyunun rahatlatıcı olmasını ve terapi seansı tadı olmasını geçtim. Hadi bak, o tadları, o zevkleri geçtim. Oo, tertemiz. Masanın renge bak, masanın. Masanın renge bak, ne yaptınız bu masada? Pembe tayt mı? Lan pazarlık böyle yapılıyorsa ohoho. Samet abi şaka yapmıştım. <laughs> Buradayım, kara listede neymiş ya? Yemedim, yemedim, yemedim. Yemedim. Babuşla bale yayını yirmi K izlenir mi? İlgi çekici olabilir. Hiç suyla temas etmemiş buralar ya. Şşş. Tertemiz olmak üzere. Sakin olun ve bekleyin. Bunun demiri için bir sıkıntı var galiba.
Aa, demirinin hala işi bitmemiş. Sıkıntı uçlarında olabilir. Oy. Üstü tamam da e, şey demiri demiri. Demiri için üst kısmını diyorum. Bak demir bitmedi hala. Demirde bir sıkıntı var. Ha. Bunun da daha alt tarafı var. Birazcık bir buçukta halledilir gibi. Uh. Yüzde sekseni bitti. Geriye kalan yer belli. Sadece şu kısım. Bir saniye. Daha öten yerler var ama. Kapı açılıyor mu? Hı hı. E buralar başarım alamadıysa şuralar alabildi miydi? Evet, oralar alabilmiş. Şu an sadece diğer kısımlar kaldı galiba. Aa, e, şey sıkıntı yok V X. Yani dilediğin gibi. E, yaparız canım, ne var ya? Da şey Battlefield dördü zaten yanlış hatırlamıyorsam şey vermemiş miydi? Aa, Prime. Ben Prime'da dağıtıldı diye hatırlıyorum ama. O suyun akışını falan izlemek çok keyifli ya. Hani cidden tatlı tatlı akıyor su.
Ve yüzde seksene kadar getirdik burayı. Duvara birazcık daha yakın takılabiliriz. Zira bu duvarın bayağı kiri varmış canım. Battlefield üç verdi. Ben dört diye hatırlıyorum. Bak Epic'te şey var. E, kontrol var. Kontrol de güzel oyun. Onu da bir deneyebilirsiniz arkadaşlar. Eğer hani oynayacak oyun arıyorsanız kontrol de böyle güzel bir seçim olabilir. Birazcık daha yakına. Ve voila. Şimdi sıra parmaklıklarda. Buranın böyle çok aşırı bir kiri yoktur galiba ya. Buraya kırklıkla mı dalsam? E, içlerinde kalıyor. Allah Allah. Bir de tabii bunun arka tarafı var da. Ha tutmuşsun ha tutmamışsın hiçbir şey fark etmedi. Bak çitler çok şeymiş. Bunun muhtemelen bir de arka kısmı var. Arka kısmına girmeden evvel şuraları bir şöyle iyice alayım. Sonrasında olay arka kısmında. Burası da temizlenmiş gibi. Bekle. Um, sanırım bunu yirmi beşe alacağım. Evet, yirmi beş daha rahat temizliyor gibi. Hem öncelikle bunu halletmiş oluruz. Sonrasında burayı hallederiz.
Hmm. Çevirdim yukarı. Minimum otuz kırk dakika sürüyor diyen acaba speedrun tarzında mı yaptı? Huh. yüzde doksan iki. Evet, e, neredeyse kabus sona ermek üzere. Günün son oyunu değil, hayır efendim. Bir oyun daha şey yaparız, bir oyun daha gireriz mutlaka. Kaan'cığım işte şey, son şu yerde bitsin, öyle değişeceğim. <laughs> yüzde sekizlik bir kısım kaldı işte. Bir de bunun şeyini görmek istiyorum ben. Ee, uzun çekimde. Aa, Mahir'cim bir şey yazmışsın ama görmedim dostum. Uzun çekimde, hani daha doğrusu şey, hızlı çekimde gösteriyor ya nereyi nasıl temizlediğini. Ee, onu merak ediyorum. Kaç dakika sürdü şu an hiçbir fikrim yok. Hı hı. Hızlandırılmış halini merak ediyorum gerçekten ya. Biz desek banlardı. İşte Kaan'ın da son uyarısı. Ya son uyarısı derken adam daha bugün abone oldu Mattia Basara. Daha yeni. Bak biz bu tarz durumlarda dostum, haberin olsun bu arada. Hani oyun değişelim mi, sıkıldık ettik dediğiniz zaman ban yiyorsunuz <laughs> genelde, bilginiz olsun. Yani yayın akışından o an keyif alıyorsan devam. O an keyif almıyorsan başka bir zaman. Anladın? Genelde o şekilde. Senin ilk sefer olduğu için daha şey yapmadım da. Hani böyle sert bir üslup kullanmadım ama haberin olsun yani. Geneli öyle. Kimseye çifte standart yok arkadaşlar. Yo var. <laughs> Var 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 var. Bizim chatte çifte standart var. Ama şey yani adam daha yeni. Yani yeni abone olduğu için hemen üzerine çullanmayalım, anladın? Ee, sonunda. Geriye kaldı sadece duvarlar. Hadi bakalım. Aynen aynen Hamzacığım, o şekilde. Hayır öyle de diyemiyorsun Kaan. Öyle de diyemiyorsun dostum. Hani oyunun değişmesini istiyorsan kanal değişiyorsun o şekilde. Anladın? Dışarıda az önce üst üste iki kere yıldırım mı düştü? Wow.
Duvarlar kaldı işte. Duvarlar dışında bir şey kalmadı. <laughs> Uyuyacağım, oyunun sesi çok güzel, bozma. Devam devam. Mışıl mışıl. Ya ego değil bu, hani yayın kuralı. Ya zira şu an evet ben de bitirmeye kasıyorum ama oyun benim için çok keyifli olabilirdi. Hani o keyifli olduğu arada e, şey desen değişik mi kapatak mı desen sorun olurdu. Evet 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 bayağı uzun sürdü ya gerçekten bayağı şey. Aa, bayağı bir yordu. Ama en nihayetinde bitmek üzere. Peki. Peki. Kaldı iki tanecik yer. En son bir şey kalmadı dediğin zamandan beri <laughs> yirmi dakika geçti. Belki de bu bir... Belki de bu bir zaman döngüsüdür ha. Aynı zaman dilimine hapsolup kalıyoruzdur ve buradan kurtulmanın tek bir yolu vardır. Şaka bir yana bu arada hakikaten şey ya, tam bir zaman süngeri oyun. Güzel ama zaman süngeri. Ben temizlemenin bu kadar işkence olduğunu tahmin etmiyordum işin açığı. Bitmek üzere. Ha gayret. Tamam şimdi bak çok önemli bir taktik deneyeceğim. Chat bak görüyorsunuz, son yer kaldı. Hepinizin de bıkkınlık geçirme üzere olduğunu düşünüyorum. Hortum basmıyor. Makas kesmiyor. Bak makas kesmiyor, makas. Bu oyunda kalırız ben bilmem. <laughs> Bir saatte ben evi süpürmüş, üstüne perdeleri yıkamış, toz alıyordum. Haydi. Lan. Ne? Arkadaşlar makas kes. <laughs> Ama güzel denemeydi. Hakkımı yeme. Hakkımı yeme. Yiğit öldür hakkını yeme. Teslim et hakkımı abi. Güzel denemeydi. yüzde doksan dokuz mu?
Şaka mısın lan? Çıkamıyorum arkadaşlar bu arada bitmeden. Yani nere kaldı oğlum? Chat? Aa! Aklımı oynatırım. Ne olmuş olabilir ki? Abi taba basıyorum hiçbir şey gözükmüyor. Ne temizlenmedi? Fence posts mu? Neresi oluyor? Aha! Bir ay önce makas kesmiyor diye eniştemden iki yüzlük koparmış ben. Takdir ettim. Çubuk. Ama çubuklardan hangisi yüzde doksan dokuzda kaldı? Evet bu. Bitti lan! Bitti! Sonunda! Bu kadar hızlı olmadı bu arada. Sen yalan söylüyorsun adi. Nereye gidiyoruz? Cehennemin dibine <laughs> falan. Artık şey yani. Millet iyice gitti değil mi? Adamların canı çıktı. Ay. YouTube'dan izleyen herkese çok çok teşekkürler efendim. Umarım keyifli güzel zaman geçirmişsinizdir.